Yeni dizi çekiyordum. Ay yanlış bir yer. Batı. Şimdi arkadaşlar bunlar, bu kızın annesi, bu da erkeğin annesi arkadaşlar. Bu erkeğin babası, erkeğin kızın babası. Şimdi kız okuldan geliyor. Bunlar kafede karşılaşmışlar. Bunlar beraber demiş. Adresini söylemişler ve beraber gelmişler işte. Beni buraya çağıralım ben de. Anne, baba, anne, baba. Çocuklar şimdi tanışmış. Evet, harbi. İşte erkeğin babası. Evet, tanışmışlar. Evet ya, tanışmışlar, ne güzel. Kızım seni evlendireceğiz. Ne? Ne? Evet arkadaşlar farz edin ki. Bayıldı. Farz edin. Ne? Hayır, kabul etmiyorum. Böyle bir şey olmayacak. Olacak kızım, hadi biz gidiyoruz. Yine de karşıda bunu söyle bulursunuz işte. Sizi uğraştırmam. Ne? Sen benim kocam mısın? Galiba öyle artık hiç istemiyorum. Hayır. Nasıl olmalı? Neyse, umurumda değil. Sen hiçbir şekilde yaklaşmıyorum, hiç umursamıyorum. Oraya uzanmış, telefon ki açmış, içeceğini bırakmış anne. Ben nereye uyuyacağım galiba onun yanına. Ne yapıyorsun? Hiç yanına yatmaya çalışıyor. Aa, düşüyor. Hayat arkadaşlar orayı tam yuvarlanmış. Aşağı düşecek. Aa, tutuyor. İyi misin? Kucağına taşıyıp kanepeye koyuyor.
<laughs> Düşüyordum. Kolum. Tamam, bir şey olmadı. Sabah olunca gideriz beraber. Tamam. Gece olur ve kız artık ağlamayı bırakırlar. Birazcık eğlenmeyi düşünürler. Otururlar böyle. Şimdi seni yeneceğim. Seni yeneceğim. Hayır, ben yeneceğim. Anne bekle. Falan içeceklerini falan içerler. İçer. Arkadaşlar ben bugün böyle kısa çektim. Ama söz veriyorum. Uzun videoyu yarın yollayacağım. Abone olup like atmayı, bildirimi açmayı, yorum atmayı unutmayınız. Bye. 4 dakika zaten oldu.